Herkese merhaba. Bugün bir katlama serisi yapacağız yine. Serisi dedim yani batma serisi her zamanki gibi. <clears throat> Şöyle tohum atalım. Şansımız yok bu sefer fazla. Tek tek kurşun var. Şöyle bakalım o tek kurşuna bir tane M D alalım. E, cidden tek kurşun var ha. Şu M D yandan batış. beş tane alalım. Ama bu sefer batmayacağım ya. Şu M D'yi geçirsem üçüm. Oradan yürürüm zaten. Şimdi taktik şu, artı üç yaptık. Geldik ama bile şeye, buradaki falcı amcaya. Medium Alex bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tıkladık. Bekliyoruz. Ak dedik. üç yıldız ne diyor? They are think that you will be stunned today. Diyor ki kardeşim diyor, üzülme diyor. Kıtlayacağız bugün, merak etme diyor. Şimdi diyor aldığın M D'yi artı altıya basacaksın diyor. Parayı cukkalayacaksın diyor. Sen hiç kafanı yorma diyor yani. Tamam kardeşim sağ ol diyoruz. Buradan hileyi yazıyoruz hemen. Joseph Q yazdım. Artı basma hilesini yazdım. Geldim abi bile. Buna koyayım, daha tıklayamıyoruz bile. Şöyle. Bekliyoruz. Benim kendi taktiğim var, onunla basacağım. Kırmızı yakalama taktiği. Şöyle bekledim, bekledim, bekledim. Biraz daha bekledim. Yakaladık kırmızıyı. Şu şekilde. Kıpkırmızı şu an. Acılara yürüyorum, korkmuyorum. Artı dört. Şurada tekrar bir kırmızı yakalayacağım. Yakaladım. Attım. beş. Bekliyoruz her zamanki gibi. Güzel bir kırmızı geçti. Ama bu olmaz, karışık kırmızı. Şu an yakaladım, çok iyi. Artı altı hayırlı olsun. Aldık kafasını. <laughs> Sikim battık lan. Aman koyayım ya. Ulan dört yüz k para kaldı. Dur bakayım. Ver şundan dört tane, iki tane daha ver. Tamam, teleport parası kaldı. Teleport parasında iki teleport atarız, biter amına koyayım. Sikeyim ya. Çok güzel, geliyorum geliyorum geliyorum. Son adım kala ayağım takılıyor, düşüyorum amına koyayım. Ama sıkıntı yok. Şimdi buradan bir gold bar. <laughs> Şimdi gold bar alıyoruz buradan. Ondan sonra yatıyoruz aşağıya. Lan bot bile yok. üç kırk bir. Sikerler.
Evet, çok güzel. Oo, F P çıktı. Tamam, iki yüz K. Ver lan bir tane daha top. Tamam. Ver şuradan bir gold bar. Neyse. Köşeyiz beyler. Bir tane küçülme topu attı. Kaç. Ulan öyle bir duruma geldik ki artık on K yirmi K hesaplıyoruz. Tamam, güzel warrior set attı. Ha, bir tane sasasmış. İşe bak ya. Video heyecan için izleyenler şu an alt F dört atabilir. Çünkü bu saatten sonra hiçbir şeyin heyecanı heyecanı yok. Ne yapacağız? Gerizekalı gibi. Buradan habire böyle alıp alıp gideceğiz. Para sıfırlansaya kadar. Garibanlık böyle bir şey. <coughs> Amına koyayım, çarda item yok. Şerif var. <coughs> doksan sekiz tane toz var. Sanki P K atıyoruz. Moblara basıyorum bunu. Kardinale. Şöyle geldik. Ver bir gold bar ya. Ver bir gold bar gidelim ya. Versene lan gold bar. Neyse, güzel pot parasını çıkardık. At kardeşim bunu. Çekeyim. Neyse, izlediğiniz için sağ olun. Böyle bir saçma videoydu. Abone olsanız sevinirim diyeceğim de böyle gerizekalı bir şeye kimse abone olmaz. Veya like atmaz, yorum atmaz. Yani atarsanız da güzel olur. Atmazsanız da atmamış olursunuz. Şu an işten geldim, yorgunum acayip şekilde. O yüzden böyle konuşuyorum salak salak. Kusura bakmayın. <laughs> on dört yüz kalmış. Güzel kutlarsın. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşürüz. Ben bir G B M B çekerim ya böyle uğraşılmaz. Ondan sonra video yaparım zaten.